Blöf diyorum.
Bana çok gibi geldi.
Bana da doğru. Blöf yaptım.
Doğru mu?
Blöf, doğru.
Ben blöf diyorum.
O sembolü de biliyoruz.
Biliriz.
Wow.
SM Kalay.
Hüseyin abi tekrar getir.
Koskoca otelde durmadan ne?
Yardırmış da olabilirim, hiç belli olmaz.
Bildiği yardırıyor yani şu an. Mehmet Ali Erbil sendromu diyoruz yani. Ne olur yardımcı olun Mehmet Ali Erbil.
Aynen. Abi 49 sene geçti, kurban olayım.
Abi
B.
benim bugün her şeye blöf diyesim var.
Bir su getirin lan. Allah aşkına ya.
Paris Hilton'da o duşta çalmıştı.
Kaç kere Hilton'da kaldın?
Çak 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 3'te 3'üm.
Oğlum çok ciddiye aldım ya. Sonra Sheraton otellerinin sahibi duşakabini buluyor. Diyor ki bunu dışarıya attırın.
Ters köşe oldum ben. Ters köşe. Gösterelim abi Derya amcamızı.